Sen değil hepsi.
Levent Hoca olsun da var bizde.
Ya yapma ya of be.
Yapma şunu be.
Ya bir de
La doğru oyna be. Bir de top bitirdi.
Ha bunları da koyuyor
Oğlum be.
Ver ver kullan.
El değil ya, bir sakin olsun bir.
Yaptı işe bak ver ya bir daha bak.
El el.
El değil ver.
Pas ver. Bırak Süleyman. At işte.
Atamaz hocam o.
Dedi. Sola karşı olsun. Abi sola da düz vurursun.
Yenilecek.